Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Çarşamba yirmi yedi Mart on yedinci Ramazan iki bin yirmi dört. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinde bulunmaktayız. Bugün burada Sayın Fedakar Albay adına gönderilen fitresi hazırlanarak ihtiyacı olan ailelere dağıtılacaktır. Rabbim kabul ve makbul eylesin ve Rabbim bu hayır vesilesiyle değerli bağışımızın kendisini, ailesini ve bütün sevdiklerini kazalardan, belalardan ve hastalıklardan korusun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.